Lan kızım. Lan Asena karısına kıl olduğumu bile bile sen beni niye gidiyorsun o karının uşağı yapıyorsun lan?
Sen de amma abartıyorsun her şeyi. Ya kime çalıştığının önemi var. İki eşya taşıdı, eline 250 lira saydılar. Fena mı oldu yani?
Ulan dinin imanın para olmuş lan senin. Yakında var ya para için beni bile satarsın sen.
Kalbimi kırıyorsun ama.
Başlarım kalbine sana da kız. O çantanın içinden cımbızlamış olduğun parayı da unuttum zannetme sakın. Ne yaptın kız parayı?
Evde sakladım, oldu mu? Aa.
Ne oluyor lan?
Ya ne bileyim ben.
Barbaros kim?
Buyur benim abi.
Nazlım kim peki?
Ahan da bu.
Benim
Hakkınızda Asena Kutlusay'ı gasp etmek ve mücevherlerini çalmak suretiyle şikayet var. Sizi alalım böyle. Alın arkadaşlar arabaya.
bir yanlışlık olmalı.
Ya abicim biz ne yaptık ki ya? Abi vallahi yok biz bir şey yapmadık ya.
Hanımefendi vallahi bir suçumuz yok.
Zeki, mekanın her yerine dedik dedik arıyorsunuz. Her tarafı şöyle güzelce bakıyorsunuz, tamam mı? Neredeyse.
Son olarak buraya da bir imza atarsanız New Plus Otel'in devri için gereken bütün işlemleri halletmiş olacağız.
Ne o Berrin Hanım? Vaz mı geçiyorsunuz yoksa? Üzülüyor olabilirsiniz, anlıyorum. Ama şöyle düşünürseniz yüreğinize su serpilebilir. Oteli bana değil, karnımda taşıdığım torununuza veriyorsunuz.
Gün gelecek, bu yaptıklarınıza çok pişman olacaksınız. Ve bu günleri mumla arayacaksınız. Bu dediklerimi sakın ama sakın unutmayın hanımefendi.
Aa, yapmayın. Sizin gibi bir hanımefendiye hamile bir kadını korkutmak hiç yakışıyor mu?
Acele edelim Güneş Bey. Artık idare etmem gereken bir işletmem var.
Buyurun.